Bahçede tomurcuk halindeki zeytinlerin gübre ilaçla ilaçlanması. Bölgemizde zeytinler böyle tomurcuk haldeyken ilaç atmadan olmuyor. Yine görülen bazı pamukçuklar falan, onlar için de iki çeşit ilaç katıldı içerisine. İlaçlama başladı. Bütün meyve ağaçlarına, zeytinlere ilaç sepilecek. İlaç değil aslında, gübre, bakım.
At abi sen at. Çiçekli olanı atılmaz diyor da.
Makinalı tarım, kolaylık. Şu anda bunlar ilaçlandı. Bakalım bu sene zeytinlerin hasat zamanı, bereketi nasıl olacak? Koca ceviz ağacı da ilaçlanıyor. O kiraz yaprakları tam sarmalık oldu. İlacın etkisi geçince kiraz sarılabilecek durumda. Ama burada bahçede kiraz ağacı meyveye dönüşmüyor. Ama ya, yaprağı güzel oluyor. Diktiğim fideler, biberler, domates. Hava biraz soğuk gittiği için çok canlanamadılar. Bu hurma, cennet hurması da önce yandı, şimdi yaprakları açtı. Meyve vermeyecek gibi. Soğuk etkiledi güllerimiz.
Şurada açanlar var. Buraya da maydanoz nemlendiriyoruz sürekli üzerine çıksın diye. Gülün güzelliği. Şuradaki kadife gül harika bir gül. Şöyle baktığında böyle bir gül. İşte sarı papatyalarımız var. Nektar ağacının üzeri nektar dolu. Bahçenin iki tarafı da ilaçlanacak. Enginarları göstereyim. Sabah ilaçtan önce olan enginarlardan topladım. Bunlar henüz büyümeyen enginarlar. Armut ağacı evin boyunda. Bize kolay gelsin. Tülinin mutfağında kalın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.